Sana burada kötü davranan mı oldu? Sana hor gören mi oldu? Ben de böyle bir şey mi gördün? Herkesi genellemeyin. En sonunda fıttırtacaksınız. E söylüyor, performansına göre söylüyor. Ya herkes algı yapıyor size zaten. Algı yapma, algı yapma.
Bir saniye abi, soru soramayacak mıyım?
Ya algı yapma deme bana adam.
Ama algı yapıyorsun.
Ya kim yapıyor algı?
Ben delireceğim ya.
Haftanın son ödül oyunu. Ünlülerin mi, gönüllülerin mi olacak? Bunu öğreneceğiz.
Yatacağım alanı ayırmıştım. Artık erzağımı da ayırdım. Çöplerini dahi istemiyorum. Çünkü son konseyde karşı takımdan birinin gitmesindense benim gitmemin arkadaşlarımı daha mutlu edeceğini öğrendim. Her zaman oyunlarda elimden gelenin fazlasını yapacağım ama altını çiziyorum. Beni istemeyen bir takım için değil, kendim için mücadele edeceğim.
Ödül oyununda müthiş bir hız, istek var. Ödül için çekiyorlar, sayı için çekiyorlar.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.